Dağa çarpan, yere düşen uçak kazalarını daha önce duymuşsunuzdur. Ama apartmana çarpan uçağı ve uçağın çarpması sonucu evinde oturan 39 kişinin öldüğünü çok az kişi duymuştur. Evet, bir kargo uçağı kontrolü kaybedip bildiğiniz apartmana çarpıp 4 mürettebatın öldüğü bu çok ilginç uçak kazasına başlayalım mı? 1992 yılında İsrail Hava Yolları şirketi El Al'a ait Boeing 747 kargo uçağı New York'tan İsrail'e gidiyordu. Fakat rotası Hollanda Amsterdam aktarmalıydı. Amsterdam'da mola veren kargo uçağı İsrail'e doğru tekrar kalkışa geçti. Fakat sadece 5 dakika sonra uçağın sağ bölümünde bir sorun oluşur ve uçak sağa doğru gitmeye başlar. Sağ taraftaki motor arızalanmıştı. Pilot hemen kuleyi, acil bir durumumuz var diyerek uyarır. Bunun üzerine kule, havalanına geri dönmesini ister. Pilotlar da onaylayınca 6500 fitte geri döner. Fakat bunun için şehrin üzerinde iki tur atması gerekiyordu. Uçuş kulesi pilotlara dönüş rotası bildirir. Uçak dönerken bu sefer de bir başka motor arızalanır. Uçaktaki toplam 4 motordan ikisi arızalıdır. Pilotlar iki arızalı motorla havada geri dönmeye çalışır. Uçakta 3 pilot, bir uçuş mühendisi ve bir de çalışan vardır. Toplam 4 kişi olan bu uçak, kule için büyük alarm veriyordu. Pilotlar motorların arızalarına rağmen bir tur atmayı başarır ve ikinci turu atan uçağa gerekli yönleri bir daha verir. Pilotlar iniş için hızı yavaşlattığında yaklaşık 1500 fit irtifada uçağın kontrolleri kaybedilir. Pilotlar kontrolü kaybedince kontrol sorunumuz var diyerek kuleye yine bildirir. Uçağın kontrollerinin zayıflamasının ve hızının da azalmasının ardından pilotlar flepleri sonuna kadar açar, fakat bozulan her iki motorun bulunduğu sağ kanattaki fleplerin uç kısmı açılmadığından uçağın dengesi iyice bozulur ve uçak 90 derecelik bir açıyla göçmenlerin oturduğu mahalledeki büyük bir apartmana çakılır. Uçak kalkışından 13 dakika sonra 18.35'te çok fazla insanın yaşadığı bir apartmana çakılır ve apartmanı ortadan ikiye böler. Apartmanda yaşayan 39 kişi hayatını o an kaybeder ve pek çok insan da yaralanır. Bunun yanında uçakta bulunan 4 mürettebat da o an yaşamını yitirmiştir. Apartmanda kaza sonucu büyük yangın çıkar, birçok insan evinde otururken bir anda evine uçak çarpması sonucu şok olurlar. Kimileri atlamış, kimileri kaçmış, kimileri de orada hayatını kaybetmiştir. Olayın hemen ardından kaza anında denizde bulunan bir kişi, uçağın iki motorunun uçak havadayken suya düştüğünü gördüğünü iddia eder.
O adam haklı çıkar. Uçağın motorları kaza bölgesinde bulunamaz. Adamın dediği gibi denizin içerisinde motorlar bulunur. Her iki motorun da aynı anda kopup düşmesi, Tel Aviv'e askeri mühimmat taşıyan uçağa yapılmış olması, muhtemel bir roket saldırısını gündeme getirir. Çünkü her iki motorun da aynı anda düşmesi çok düşük ihtimaldir. Fakat araştırmacılar bunun sadece üçüncü motorun düşerken, dördüncü motora çarpması sonucu, iki motorun aynı denize düştüğü kanısına varmıştır.